Evet, sonunda Alfa'yı da buldum. Ama Alfa beni pek özlememiş galiba. Direkt mamaya koştu. Şimdi afiyetle mamasını yiyor. Tombul'un karnı tok. O uyumaya geçti artık. Tombul. Şşt. Tombul. <laughs> Evet. Küllü'nün pansumanını yaptım. Şimdi uyuyordu. Diğerleri gelince uyandı ama yerinden kalkmıyor şu anda. Annem. <laughs> Yat dinle. Lan sarı kız da şu an kayıplarda. Çok şükür hepsinin karnı tok. Bugün de böyle bitti. Eğer ma- mama bağışında bulunmak isterseniz Instagram hesabım Şeyma Pawguards. Profilimdeki linkten mama gönderebilirsiniz. Görüşmek üzere.